O enerjiyi kodlamış olursunuz. Yüzünüze sürerek dua ettik, namazı kıldıktan sonra ellerinizi tek tek işte tesbih gibi kullanırsınız. Zaten normalde parmaklarınızı kullanmanız lazım. Bu bir sır değil aslında. Unutturulmuş, üstü kapatılmış bir bilgidir aslında bu. Baş parmak endişe enerjisini, mide, dalak ve bölgesini temsil eder. Duygu olarak gerginlik ve tartışmalardan kaçma, aşırı üzüntü. Mesela hoş bulduk Petek, merhaba hocam nasılsınız demiş. Hoş geldiniz Petek Hanım. İyiyim sağ olun. Melis, Selin hoş geldiniz. Ve baş parmak görüyor musunuz? Gerginlik, öfke. Yani biz her namazdan sonra tek tek parmaklarımızı hareket ettirdiğimizde, böyle hareket ettirdiğimizde ve oralara dokunduğumuzda bir düğme gibi orayı o enerji akımına çalıştırırız ve bizim öfke sistemimizi durdurur. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Yani muhteşem bir şey ya. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kadar güzel bir şeyler öğretmiş ki. Yani bu sünnetullah, sünnet dediğimiz şeyler ya da farz dediğimiz işte farzlar tesbihte sünnete girer. Bunları yapmamız bizdeki enerjiyi görüyor musunuz? Enerji akışını sağlıyor. Kozmik bilince bağlanıyoruz. Oradan bize onunla beraber elimizi açtığımızda enerjiler açığa çıkıyor ve hareket haline geliyor. Ve bizim bütün kanallarımız, konumuz evet işte parmaklarımız, namazlardan sonra tesbih çekmek, parmaklarla çektiğimiz zaman nasıl olur? Tesbihle çektiğimizde bu enerjiyi elde edemiyoruz arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Tesbih zaten ticari amaçla yapılmış bir şeydir yani. Bir süs eşyası gibi bir şey olduğunu düşün. Aslında bunu parmaklarımızla yapmamız gerekiyor. Bakın gördünüz mü? Öfke enerjisi, endişe enerjisini temsil ediyor. Aşırı üzüntüyü temsil ediyor. Eril enerjiyi temsil ediyor ve mide çakrasına geliyor. Yani biz baş parmağımızla sürekli tesbihimi çektiğimizde, o döngüyü yarattığımızda, o enerji akışını böyle böyle yaparak enerji akışını çalıştırmaya başladığımızda çok güzel, harikasın o zaman Petek'cim. Çalışmaya başladı ve mide enerjisine geliyor. Yani nefsi mülheme tam orta mide enerjisine tekamül ediyor ve orayı çalıştırıyor. Bakın orayı çalıştırıyor. Görüyor musunuz? Yani çok güzel. Tek tek anlatacağım. Bu ara ara anlatacağım arkadaşlar. Ayşe Hanım, bir hafta önce sağ elime kına yakmıştım. Bu gece Mescid-i Aksa diye bir ses bende Peygamber Efendimiz'e salavat getirdim. Çok güzel bir şey. Demek ki içinde bir maneviyat aşkı var. Maneviyat aşkı var, özlem var, istek var. Sen de bu tarafa yönelmen gerekiyor yani.
Kına da yakmıştın, artık niyetini etmişsin zaten, o da bir kodlama yapmışsın kendine. O senin aklından gitmez. Sen ne yapacaksan yap. Artık ilim meclisine mi gireceksin, tasavvufa mı gireceksin ya da tamam anladım rüyanda işte bunları ne yapacaksan yap ve salavat getirmişsin. Resmen orada söz vermişsin. Artık bu madde alemden kendini sıyırmaya çalışıyorsun. Bilinç altında bunu tetiklemiş. Rüyanda da zaten sen bunu tasdiklemişsin. Yani buradan artık dönüşün yok. Sen bir şekilde bu ilimlerle, bu güzelliklerle tanışacaksın ve yol alacaksın. Anlatabiliyor muyum Ayşe'cim? Çok güzel. Rüyan çok güzel yani. Salavat çekmek. Yani bunların hepsi çok güzel şeyler. Maneviyata yönelmek harika şeyler. Başkası yazana kadar ben anlatmaya devam edeyim. İşaret parmağı korku parmağıdır. Bakın bu eril enerjiydi, endişeydi, öfkeydi ve karaciğeri temsil ediyor arkadaşlar. Bakın baş parmak. İkincisi dişil enerji. Çok güzel. Bakın dişil enerji, çok güzel bir şey anlatıyorum. Dişil enerji arkadaşlar anne enerjisi anlatıyor mu? Korku ve böbreklerle alakalı. İkinci sistem. Ve biz her tesbih çektiğimizde ve o gün içerisinde 5 kere ve daha fazla tesbihlerimizi çektiğimizde ve zikir çektiğimizde, bunu da parmaklarımızla yaptığımızda bizim arkadaşlar dişil enerjimiz hareket etmeye başlıyor. Nefsi emmare kök çakramız hareket etmeye başlıyor. Bakın kök çakramız hareket etmeye başlıyor. Nefsi emmare bölgesi hareket etmeye başlıyor. Dişil enerjimiz hareket etmeye başlıyor. Oradaki kök enerjideki negatiflikler dökülmeye başlıyor. Enerji sistemi anten göreviyle beraber kozmik bilince bağlanıyor. Kozmik bilinçten bizde hangi bilgi varsa o akışa geçiyor. İster sadece namazla, abdestle ve zikirlerimizle biz ilhamları almaya başlıyoruz. Mesela birincide bak mülhime bölgesi, üçüncü çakra, orası hassaslaşıyor ve sana ilhamlar gelmeye başlıyor. Nasıl ilhamlar geliyor? Bu doğrudur, bu yanlıştır, bu yola git, bu yola gitme, şöyle çek, böyle çek. Bunları hep sana söylüyor. İşte namazını kıl, gece seni uykudan uyandırıyor, böyle şeyler. Başka var mı arkadaşlar? Yazın, bir taraftan da anlatayım. Ruhsal mertebesi nefsi levvame, dişil enerji. İkincisi işaret parmağı dişil enerji olduğu için bu ikinci çakraya aslında kökle ikinci çakra genelde yani bir düzensizlik varsa birbirlerini tetikler. Nefsi levvamede bu tetiklemeye başlıyor. İkisi de eğer güzel çalışmaya başlarsa, bu zikirleri yapmaya başladıktan sonra orası tetiklenince biri birini etkilediği için açılmaya başlıyor, dengelenmeye ve merkezlenmeye başlıyor. Ayrıca burada kök çakrada Ya Rahman'ı çekebilirsin. İkinci çakrada da ayrıca tövbe estağfurullah'la Ya Rahman'ı çekebilirsin. İkincisinde de gene aynı şekilde Ya Rahim'i çekebilirsin. Tövbe estağfurullah'ı çekebilirsin. Salavat da çekebilirsiniz yine arkadaşlar. Orta parmak Orta parmak öfke enerjisini. Bakın orta parmak öfke enerjisi. Öfke nedir? Karaciğerdir. Karaciğer baba enerjisi, eril enerjisi. Bak sırayla gidiyor, fark ettiniz mi? Birincisi baş parmak eril enerjisiydi. İkincisi dişil enerjiydi. Korku böbrek enerjisiydi. Üçüncüsü de öfke enerjisi, karaciğer, safra kesesi, argı, duygu ve kızgınlık, kararsızlık. Duygu kararsızlığı tekamül ediyor. Çok önemli. Burası da nefsi envare bölgesi, yani kök çakra. Kök çakra. Bir ne yaptık? Birincisi nefsi mülhimeydi. Baş parmak eril enerjiydi. İkincisi nefsi levvameydi. İkinciydi, dişil enerjiydi. Üçüncüsü karaciğer, öfke, kontrol, duygu merkeziydi. Dişi eril enerjiydi. Nefsi levvame yani kök çakra. Nefsi emmare kök çakraydı. Biraz kelimeler aynı olduğu için şey yapabiliyorum. Bunu da bu şekilde kodluyorsunuz ve çekerken o döngünün hareket ettiğini, enerji sistemin çalıştığını bir de mesela bunu da hissedin. Kendi kendinize hissedin ve bütün çakralarınızda ve ellerinizde aktif olduğunu, enerjini hissedin. Onu çekmeye çalışın. İşte dualarınız yaparken o enerji sisteminizi, antenleriniz bu elleriniz. Ayrıca epifiz beziniz ve tepe çakranız. Bunlar da yine aynı şekilde arkadaşlar. Elinizin, avuçlarınızın ortası antenlerimiz bizim. Bizim duygularımızı yönettiğimiz ve yönetemediğimiz ve yönetmeye çalıştığımız ve kozmik bilinçten de bunun duygularımızı yönetmesi için istekte bulunduğumuz noktalarımız. Biz duygularımızla Rahman'dan bu duygularımızı, isteklerimizi iletiyoruz. Bunu aktifleştirerek iletebiliriz. Yoksa durduk yere iletemiyoruz. Bu şekilde avucumuzu açıyoruz. Ama bunu nasıl? Aleykümselam canım. Bu enerjiler durgun enerjiler arkadaşlar. Biz bu şekilde aktif hale getiriyoruz. Ne yapıyoruz? İşte zikirlerimizle, elimizi açarak, namaz kıldığımızda sürekli enerjimizi aktifleştirerek, bakın size ders gibi konu anlatıyorum. Yazın hastalıklarınızı, rüyalarınızı yazın. Burada açılım yapalım. Orta parmak ne dedik? Öfke enerjisi, eril enerji dedik. Safra kesesi, karaciğer, envare bölgesi yani kök çakra dedik, değil mi? Envare bölgesi kök çakra dedik. Yüzük parmağı geçtik şimdi. Yüzük parmağımız. Bu da akciğerler, kalın bağırsak, duygu ilişkisidir. Burada nefsi safiye bölgesi 7. çakra ile alakalıdır. Ayrıca arkadaşlar akciğerler de yine anne enerjisidir, dişil enerjidir. Burayı aktifleştirirsiniz. Ve burnunuz, bakın burnunuz, akciğerleriniz ve kalın bağırsaklarınız çalışmaya başlıyor. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel bir şey.
Burnunuz çalışmaya başlıyor, akciğerleriniz çalışmaya başlıyor ve kalın bağırsaklarınız çalışmaya başlıyor. Muhteşem bir şey. Bunları da parmaklarınızla yapıyorsunuz. Serçe parmak yargılama enerjisi, kalp ve ince bağırsaklar. Biraz önce ne dedik? Kalın bağırsak dedik. Buraya geldik. Serçe parmak da ince bağırsak, duygu, özgüven eksikliği, güvensizlik, sinirlilik. Güvensizlik, sinirlilik görüyor musunuz? Özgüven eksikliği serçe parmağını hareket ettirdiğinde kendine olan güvenin de artıyor. Enerjileri aktifleştiriyorsun ve kozmik bilince bağlanmış oluyorsun. Dürtü bozukluğu. Dürtü bozukluğu cinsellikle alakalı da olabilir. Bak ikinci çakradır. Rahim çakrasıdır değil mi? Nefsi ne dedik? Emmare dedik senin o dediğine. Nefsi emmare diyoruz. Orta parmakla ilgili. Orta parmağını sen orta parmağını mesela hareket ettirdiğinde o dürtü bozukluğunu da giderebilirsin. Orta parmağı. Çok şükür, evet, elhamdülillah. Yazarsanız arkadaşlar hastalıklarınızı dürtü bozukluğu rahim çakrasıyla, ikinci çakra cinsel ilişkiyle ilişkili rahim çakrası, dürtü bozukluğu orta parmakla, öfke enerjisi, eril enerji, safra kesesi, karaciğer duygu bozukluğu, kararsızlık ve başladığı şeyi bitirememeyle alakalı. Bak bunlara dikkat ettiğiniz zaman ve bu parmağınızı mesela o 33 kere böyle yapın mesela. 33 kere aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağıya o kendi kendine enerjinizi aktifleştirirsiniz ve o duygu durumdan kurtulabilirsiniz arkadaşlar. Serçe parmak ne dedik? Güvensizlik ve sinirlilikle alakalı. Kendine güvenin yoksa, sinirliysen böyle bir 5 dakika dur bakalım bunu. Bunu sürekli bu şekilde elinde şu şekilde yap. Bak bu şekilde yap ve bekle bakalım. O sinirin geçmesini bekle. O arada gözlerini ya kapat ya da sağa sola sempatik sistemini çalıştırmaya çalış. Yani bir oraya bir o tarafa getir, sempatik sinir sistemini çalıştırmaya getir. Yani burada benim görmem gereken neler var? Bana bunun hediyesi neler? Neyi görmemi istiyor diye kendi kendinize sorarsanız o tamamen kozmik bilinçten size ilhamlar akmaya başlar. Mülhime bölgesi ayrıca baş parmaktı. İlhamların akmasını istiyorsanız da yine aynı şekilde baş parmağınızı aynı şekilde tetikleyebilirsiniz. Arkadaşlar var mı hastalıklarla alakalı? Rüyamda teyzem çörek otu verdi. Daha önce hiç görmemiştim hocam. Çörek otu verdi. Bana daha önce teyzeni mi görmemiştin? Senin sağlıkla alakalı bir sıkıntın olabilir. Belki bak seni uyarıyor. Bazı rüyalar uyarıcı rüyalar vardır. Bu da senin uyarıcı bir rüyan herhalde. Sen mesela çörek otunu mesela bunu mesela ölümden başka her şeyi çaredir der Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, tamam mı? Onu sana veriyor. Mesela bunu işte Belki yakarak olabilir ya da onun tütsüsünü de yapılıyor, fark etmez. Onu bolca kullan, yağını çıkart, şey yap, işte içilebiliyor, yağları içilebiliyor. Sağlık açısından sana belki bunu fark ettirmek için teyzen mutlaka dişil enerjin kuvvetlenmek için dişil enerjiden, anne enerjiden bir haber gelmiş. Uyarıcı bir şey ve bunu kullanabilirsin yani güzel. Çörek otunu kullanabilirsin. Ölümden her şeye, bütün sağlık problemleri için kullanabilirsin. Belki buna ihtiyacın vardı. Sen de bununla alakalı bilinçaltında sürekli bir şeyler tetikliyordun. O da teyzen aracılığıyla gelmiş bak. Teyzen aracılığıyla sana bir şey söylüyor. Acaba nerende bir sıkıntı var? Böyle bir sıkıntı yaşıyor musun? Çörek otu her derde deva derler, değil mi? Sağlık açısından çok güzel. Nerede bir sıkıntı yaşıyorsun? Onu yazarsan bakarız. Yağdır mesela bütün sinir sistemlerini, kas sistemlerini için çörek otu çok iyi gelir. Evet, ağrın var mıydı? Belki bak onu sen bilinçaltına onu uyarıyorsun, tetikliyorsun. Buna karşılık teyzen sana cevap gel, teyzenden cevap gelmiş. O aslında.